الذين أنعمت عليهم. الله أكبر.
Da görevini yaptı. Allah makamını inşallah ve geçiyorum daha öteye, güzel önlerine set çekeceğini düşünmemişler. Ama Şehitler Tepesi boş değil. Hiç şüpheniz olmasın. Bizler seni gönülden selamlıyorum Ankara.
on beş Temmuz'dan itibaren seccadeni al gel dedik, seccadenizi alıp geldiniz. Sabahlara kadar bayraklarla bu coşkuyu sabah ezanına kadar devam ettirdiniz. Ve her akşam sizlerle buluştuk. İlkinde beraberdik, evvelinde beraberdik, ahırında sonunda beraberiz, zahirinde beraberiz. İnşallah batınında da birlikte olacağız, beraber olacağız. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. on beş Temmuz akşamı FETÖ denilen hain terörist örgüt ve onların beynelmilel işbirlikçileri tarafından ülkemize bir işgal hareketi başlatıldı. Bir darbe teşebbüsü oldu ve o darbe teşebbüsünde o darbe teşebbüsüne o darbe teşebbüsüne karşı aziz şahlanış gösterdiniz. Şunu buradan Pensilvanya'ya kadar bütün dünyaya ifade ettin. Ama her ay bu alanda buluşacağız. Her an, her ay bu alanda sizlere layık ve sizlerin heyecanını, azmini hatırlatan programlarımız olacak. İnşallah Cenab-ı Hak gelecek bizim diyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak hepimizi muvaffak eylesin.
İleri arş, ileri arşınlar. Türk'ü dağda gezerim, şiirim Türk bağlamam, Türk yazım Türk. Bu ülkede Türk İstiklal Marşım var, ay yıldızı var.
Benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı? Her yar görenden bize dünyayı her dem seslenir o.
Sırların sırrına ermek için sen de
Kara kitap açılır. Yüzüne yokuşuna ölürüm.